Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım arkadaşlar. Bir ürün artı e, full puan ürünü oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen kanıt olarak göstereyim size. Zırh delici mermimiz var. Onun haricinde başka bir ürünümüz yok. Zaten bunu kaldıramıyoruz. Bu sadece X P veriyor. İşe yarayan başka şeylerimiz yok. Hep puan ürünü karakterlerimiz, tabancamız, silahımız, bıçağımız hep puan ürünü arkadaşlar. Beremiz de öyle puan ürünü. dört bir yeniliyoruz. Geçen biri demiş abi fakire oynamazsan adam değilsin falan demiş. Kardeşim bu buradan bur, sana buradan <laughs> selam yolluyorum, konuşamadım. Bu da sana gelsin. Bakalım ne yapacağız. Tabii adam alabilirse. Medusa alırsın hadi. Yanında adam. Helal. İki kişi kaldı. Bomba kurulu mu acaba? Görükmüyor bizde bomba.
Bomba kuruldu.
Ha şimdi kuruldu. Çok sıkıntılı yerde. Adam tam karşıda bir yerde. Ama baktığı yerde. Adam durmuş beklemiş lan.
Kırmızı takım kazandı.
Alamadık. Alamadık. Bakalım. Başlarlarsa ya. T D yap. T D yap. Aferin. Çok güzel. Şöyle bir ciddi oturalım abi. Ciddi gaming. Hafif makine kullan. Düşman öldür. Tabanca yüz kilo. Oho. Silahlı adam zor vuruyor. Tabancayla adam vur diyor bana göre. Başlayacaklar herhalde bugün. Bir saniyede de ve bir saniye çoktan doldu. Şuradan üstten hazır vererek bari. Video mu? Bilmem. Belki videodur. Avcumun içi kaşınıyor. Hayırdır inşallah. Dur lan. Ya bir önde bir tane daha vardı. M K. Bitmiş. Bitirmişim abi. Çar gitmiyor ya. Tek ürün full puan.
Ulan hızlı silah falan olmayınca da çok yavaş geliyor. Adam bir mermi attı, altmış can kaldı. Orada biri daha var. Ortada da var. Sesimi aldı lan adam. Neyse biz burada azıcık oyalanak. Yoksa maç elden gidiyor. Gel.
İki kişi. Üç kişi.
Zırh derece de olmasa zaten adam vuramam. Lan Medusa. Adamlar B'ye girdi de biri daha olabilir arkada.
Tam kafadan.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Oy. Korumazsa hiçbir şey yapamayız abi. Yapma.
Kafa
Ohohoho. <laughs> Tüm hakkımı kullandım abi. Yanıyor buralar.
Görev başarılı.
Lan Gulon düştü, tabancan düştü çocuk. T G'siz video mu çekiyorsun? Evet kardeşim. Yok kanka. Sen onunla daha iyi oynuyorsun. Kısa gelecekler. Defans oynuyorum arkadaşlar. Üstlerine gördüğünüz gibi. Ya abi koluma tüküreyim ya. Ah. Şu sandalyeyi bir ayarlayayım.
Bomba kuruldu.
Demek ki ölmemek gerek abi.
Alıştırma. Alıştırma yapıyorum abi. Sonra trollemesinler, valide uçurmasınlar, flash atmasınlar ağzıma yüzüme. Aynen tam ağzımdan aldı kanka.
Görev başarısız.
Alışmaya çalışıyorum. Lan şu kısada niye doğmuyorum? Şurada doğsam var ya, işler daha güzel olacak. Adamlar ben gelene kadar girmiş oluyor. Oyuncu kalmadı, bu ne oğlum?
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Onlar hikaye doluyor kanka.
İki kişi.
Oğlum adamlar görükmüyor.
Tam kafadan.
Yapma ya. Abi zıpladım, E S yedim ya. Adam da düştü görünüyorum abi. <laughs> Az kalmıştı be. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar ama bir yerden patlak veriyoruz yani. Ünvan yok ya. Şey demişim, maske yok ya. Silah sektiriyor anasını satayım.
İki kişi.
Yapma. Ya abi şu siyah karakterden nedir benim çektiğim?
Bomba kuruldu.
Ah ulan ah. Beleşe bıçak yedik.
Görev başarısız.
Saçma sapan konuşmasınlar alttan sonra. Beni rezil etmesinler.
Ortaya bak kanka. Allah sen ne yapmasın. Korktum oğlum ya.
Tam kafadan.
Yakında eee, şey gelecek arkadaşlar. Fareyi çekeceğim. Şey yapayım da.
Görev başarılı.
Bir ışıklandırma yapmam lazım. Bir denedim de fare çok karanlık kalıyor. Bas çek yaptım belli olmuyor. O yüzden ışıklandırma ayarlamam lazım. Telefonun <laughs> ışığını kullanmayı düşünüyorum. Kamera çekerken elimi ışığı tutacağım abi. Öyle olacak. O zaman daha net görürsünüz. Oğlum kim ateş etti lan? Cam mam hiçbir şey kalmadan nasıl? Benim geriden oynamam lazım. Ya atacan site senin ya. Adam içeri girse ben nasıl göreceğim? Yapma böyle şeyler. Niye ölmedi lan o? Yine aynı adam vurdu ya. Yok abi biz biraz daha şey açılarak oynuyoruz. Açılarak. Açılarak. Çok güzel konuşuyorum abi. Türkçeyi katlediyorum. Bir, bu arada Türkçe demişken çok soran oluyor. Azeri misin Türk müsün diye. Türk'üm ama fark etmez arkadaşlar Azeri Türk olduğumuz. İkimiz de kardeş devletiz, ülkeyiz. Solunda da var bak. Öldün.
Görev başarısız.
Şu skoru biraz yükseltek. Can aldım ama adam ölmemek için ısrar etti.
Yapma.
İki kişi.
Öldürme. Salın geçeyim.
Üç kişi.
A, B girdi herhalde. Şuradan ses aldım. Yanlış ses almamışımdır. Değilmiş. Bizim adam sesiymiş. Bomba bomba hiçbir şey yok. Yapma be. O zıpladığında vursaydım iyiydi de tahtaya değdi hepsi.
Görev başarılı.
Kapıyı kim koydu oraya? Adam kalmadı. Allah S C'si var. Bir mermi vurur ölürüm. <laughs> Nereye kaçıyorsun lan? Aldım senin sesini. Ah ya. Boynuna mı değdi? Neresine değdi acaba? Hadi lan bu roundu da alın bari. Kaskı bile düşmemiş. Bay Haydo. Abonem ya. Beni takip etmiş, hemen odaya gelmiş. Ya da görüp geldi. İkisinden biri. Nerede lan? A'da. A de bakayım. Info vermiyor.
Adam full A P C'li abi bir de. Adam vuruyor.
Görev başarılı.
Biz fakir hesabız abi. Bekle kanka. Gördüm onu.
Tam kafadan. Bomba kuruldu. Kafa avcısı.
Oğlum nasıl kurduruyorsun ya? Mahmut. Adam bomba yağda sanıyor. Gel lan. Kitim de yok anasını satayım, ben çözemeyeceğim. Ulan Mahmut. Yapma böyle şeyler. Adam aha gitti geri geldi ya.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Sonunda abi. <laughs> Yaptık bir şeyler ya. Bakalım T'de yapacaklar mı? Yaptı ama ne zaman başlarız Allah bilir. Ha, adamsın lan sen. Hadi üç round oynayalım. İçimizden geçecekler abi. Adamlar açılırsa var ya hiçbir şey yapamam. Bu arada elim terliyor. Hava sıcak. İlkbahar değil direkt yaz geldi abi.
Bu arada fare hassasiyetimi soranlar var. Oyun içi sıfır yüzde oynuyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlardan göstereyim size ben. Şöyle arkadaşlar, en başta yani en hassas, en yavaş dönemde oynuyorum. Mouse'umun hassasiyeti de yedi yüz. Ya yedi yüz ya sekiz yüz ya ikisinden biri. Tam emin değilim. Bayağıdır olduğu gibi duruyor, ayarlamadım. Şu an sağıma soluma dönmek için iki defa çevirmem lazım fareyi. Öyle düşün. Ama alışınca da çok güzel oluyor ya. Kanka patır kütür patır kütür koştunuz geldiniz bakayım. Tek kaldım lan. Kısa açılıyor. Olak ne kanka?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Her yerde adamlar.
Üç kişi.
Ya abi.
Kask koruması.
Ne yapayım ki, tek başımayım, sıkıştım, kaskı korudu ya.
Görev başarısız.
Maskemize delme gücü olsa iyiydi de. Evet. Buyur. Kanka uzun gitmeyin. Çabuk düşün. A tarafı var. Gir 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 gir. Kur. Kafa oynamam lazım.
Bomba kuruldu.
Oğlum. Onda nasıl bir lag var ya?
İki kişi. Tam kafadan.
Oyalamam lazım. Bizim adam <sighs> nasıl bir takıma düştüm?
Kafa avcısı.
Abi nasıl bir takıma düştüm? Her yerden adam geliyor ya.
Görev başarılı.
Yine arada kaldım. Aynen kardeşim, hadi videoyu çekiyorum. Söyleyeyim. Çok nadir söylüyorum videolarda olduğumu da. Video değil diyorum. Tabi yine de millet inanmıyor. Bazen de video kayıt programını açmadan videoda olduğumu sanıyorum. O ne koyuyor be. Çok güzel videolar çekiyorum. Hepsi boşa <laughs> gitmiş oluyor.
Tam kafadan.
Laklı arkadaş öldü. Öldü ya. Benim bombadan kaçtı. Bak o benim bomba. Ya be. Videodan mısın diyorlar. Lan video işte. Ama karşı takım niye çıkıyor lan? Gecenin üçünde dördünde video çekiyoruz ya, böyle olmak zorunda mı? Lan. Onun sesini nasıl alamadım ben?
Kırmızı takım kazandı.
Bizim adamlar yedi abi. Keşke beş round yapsaydım. Ben çekişmeli geçer diye düşündüm. üç round yaptım ama sağlık olsun arkadaşlar. Bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunun gibi farklı ürünlerle de çekebilirim. Farklı karakter, set falan. Kombini değiştirip çekebilirim arkadaşlar. Şuradan da hemen ünvanlarımı göstereyim. Vahşi Yaratık, Saldırı Komutanı ve Özel Birlik Mensubu arkadaşlar. Bu ünvanları kullandım. Umarım hoşunuza gitmiştir yeni konsept. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.